Ordu'da, yol kenarındaki çöpleri topladığı sırada köpeklerin saldırısından kaçarken hafif ticari aracın çarpması sonucu hayatını kaybeden temizlik işçisi için tören yapıldı. İki çocuk babası Metin Tirkil'in, 53, Mezarlıklar ve Cenaze Hizmetleri Şube Müdürlüğü'ne ait morgdan alınan cenazesi, Ordu Büyükşehir Belediyesi önündeki 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'na getirildi. Burada, Metin Tirkil'in eşi Nuray, kızı Ceren ile oğlu Anıl, tabuta sarılarak gözyaşı döktü. Törende, Tirkil'in mesai arkadaşlarının da üzüntülü oldukları gözlendi. Olay, Altınordu ilçesine bağlı Karacaömer mahallesinde yol kenarındaki çöpleri temizleyen Tirkil, bölgeye yakın bir fabrikanın sahibine ait olduğu iddia edilen iki köpeğin saldırısına uğramıştı. Köpeklerden kaçtığı sırada AKK yönetimindeki 55 RG 390 plakalı hafif ticari aracın çarptığı Tirkil, kaldırıldığı Ordu Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetmişti.
Bismillahirrahmanirrahim.
ذلك الكتاب لا ريب.
Allah mekanı cennet etsin. Kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Çalışma arkadaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Görevinin başında kaybettiğimiz için tabii çok anlamlı bir şekilde bayrağımıza sardık. Görev şehidi olarak düşünüyoruz. Kalbimizde biz öyle kabul ediyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanını cennet etsin. İnşallah bu elim olaylar son bulur. Böylece üzücü olayları da bir noktalamış oluruz. Dediğim gibi söylenecek fazla şey yok. Hepimiz kalbimize taşıyacağımız onu. Metin kardeşimizi uğurluyoruz. Allah rahmet etsin. Mekanı cennet olsun.
Nasıl şahitlik edersiniz? Hakkın diye Adem kişi miydi? Allah rahmet ediniz. Dahi helal ediniz. Elhamdülillahillezî nezele fî şânihi. Abethum musibetün. Galu inna lillahi ve bizzat Hüvesatül kainat. Sevgili
İllallah. Allahu Ekber. Allah.